Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. EA FC 26'da Forvet kariyerimizin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen ay neler oldu? İki maçı geçtim. En son biliyorsunuz Samsunspor maçımız vardı. 5-2 kazanmıştık. Eyüpspor'a evimizde dedim simüle edeyim, hiç girmeyeyim. Herhalde koskoca Galatasaray yenilmez. Yenildi arkadaşlar 2-1. Sonra Alanya maçını oynadım. 3-0 kazandık. Şimdi geldik Eylül ayına. Trabzon maçı üstüne Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde Lech Poznan maçı, ardından Beşiktaş maçı, ardından Fenerbahçe maçı ve ardından Roma maçı. Çok ilginç bir fikstür denk gelmiş gerçekten. Hepsini oynayacağız bu 5 maçında. Bu iki video şeklinde planlıyorum. İki videoda 3 maçı, 5 maçı oynarız diye düşünüyorum. Şimdi hazırsanız Trabzon maçıyla başlayalım. Evimizde Trabzonspor'u konuk ediyoruz. Uğurcan Çakır'ı sattıkları yetmiyor gibi, Barış Alper'i sattıkları yetmiyor gibi takımın bir de Osimhen'i sattı biliyorsunuz. Forvet olarak yedeğimiz Halil Dervişoğlu.
Futbol keyfi EA TV'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
Zaha geri döndü.
Az sonra başlıyoruz.
Yani
İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Allah kahretsin, bu nasıl bir forma seçimi?
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Aa, şaka mı bu? Trabzonspor'un böyle bir forması mı var? Allah'ın belaları.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Trabzonspor niye bu formayla çıkıyor? Ya
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
inanılmaz arkadaşlar. Bakmadım hiç formalara.
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Yani nasıl olsa karışmaz dedim de yani oyun bu kadar da, yapay zekan bu kadar da salak olmasın senin ya.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Neyse. Zaha, Hulment, Hulment,
Sözünü kesiyorum, gole gidiyorlar.
Ve çok erken bir gol geliyor.
Hulment.
Büyük bir sevinç var.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Sezonun flash transferi Lau Lautar'la beraber.
Topu koruyamadılar ve kaybettiler.
Ya Allah aşkına Trabzonspor niye bordo mavi kadro şeyle formasıyla çıkmadı da şu saçma <laughs> sapan
Topun şiddetini ayarlayamadı ve kaleciye gönderdi.
Güzel düşündü ama hızını iyi ayarlayamadı.
formayla çıktı. Hein diye bir kaleci almışlar. Mustafa Eski Hellaç.
Edin Visca.
Edin Visca hala Turkcell Süper Lig'de.
Onuachu.
Yemin ediyorum sahada 22 tane Galatasaray futbolcusu var gibi ya.
Temiz bir müdahalede bulundu.
Formalar o kadar karışmaya müsait ki. Batagov, Zubkov.
Batagov.
Yani bize de Zaha döndü. Ne alaka bilmiyorum.
Torreira. Singo. Kaleye yakın pozisyon. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor.
Okay Yokuşlu. Yerinde müdahaleyle rakip sahada kontrolü kazanıyorlar.
Uzaktan bir şut.
Bu top kaleci için tehdit olamıyor.
Kolay bir şut oldu.
Lundstram.
Şurada bir top kapsak direkt gol de.
Sevgili futbol severler, maç boyunca takımınızı sportmenlik kuralları çerçevesinde desteklediğiniz için
Mustafa Eskihellaç. Topu muhafaza edemiyorlar.
Zaniolo.
teşekkür ederiz.
Ya Allah aşkına Zaniolo, Zaha.
Torreira. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
<laughs>
Kaleci tehlikeyi savuşturuyor.
Nasıl bir kadromuz var bizim ya? Ben Yunuslar nerede? Saneler nerede? Lan bunlar Yunus'la Sane'yi falan da satmış olmasın?
Bu baskıdan kurtulması gerek.
Zaniolo, Zaha nedir? Şu an dikkat ettim de bir önceki maçta vardı ama ya.
Lundstram. Lundstram.
Sane, Yunus da vardı. Herhalde satmamışlardır transferin son saatleri.
Trabzonspor topu kaybetti. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Gabriel Sara.
Çok güzel pas.
Şimdi bir karşı hücum şansı.
Ah be! Kötü vurduk.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Güzel geçtik, kötü vurduk.
Bulabileceği en net fırsatlardan biriydi. İyi değerlendiremedi.
Oha Eren.
Lau.
Wilfred Zaha'ya.
Şimdi Zaha'ya doğru. Ayağından bir füze çıkardı ama direğin yanından dışarı gitti.
Lau! Yine tutturamadı kaleyi. Uzaktan şutlar deniyor bugün.
Bu vuruş çerçeveyi bulsa kaleci için çıkarması belki de imkansız olurdu. Okay Yokuşlu. Ve rakip oyuncu araya girdi.
Biz Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluruz belki.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Oyunumuzda şampiyon olalım diye Galatasaray'a geldik.
Lau.
Adamlar en iyi oyuncularını sattılar.
Zaha topu alıyor.
Gel de sövme bu yönetime. Zaten Galatasaray ne zaman çok iyi gitse yönetim baltalar.
Top dışarıda taç.
Bu bir klasiktir.
Trabzonspor kullanacak.
Osimhen'i sattınız, ses etmedik. Uğurcan'ı sattınız, ne oluyor dedik.
Mustafa Eskihellaç. Okay Yokuşlu.
Üstüne gidip Zaha'yla Zaniolo'yu geri getirip Sané'yi, Yunus'u, Barış'ı satmak nedir?
Batista Mendy. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor.
Yani Barış'ı %100 sattılar da Sané ile Yunus umarım yedektir.
1-0 öndeyiz Hjulmand'ın golüyle.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Lau. Torreira. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler.
Güzel.
Baskıya rağmen topu sakince kalecisine yumuşatıyor. Hjulmand. Zaniolo. Tam zamanında araya giriyor.
Kötü attım pası ya. My bad.
Davinson Sanchez. Hjulmand. Aradan müthiş bir top gönderdi.
Harika pas. Oraya çıkarmamıştım ama olsun.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kaleci bu topu uzaklaştırıyor.
Güzel vurdu Sara.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik.
Yemin ediyorum formaları karıştırıyorum ya.
Kaleci harika bir kurtarış yaparak farkın açılmasına engel oldu.
Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Yemin ediyorum formaları karıştırıyorum ya.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Kim takım arkadaşım, kim rakip. Bir de gündüz maçı. Allah'ım rezalet ya.
Zaha. Şimdi pasını verebilir. Zaha ile gol mü geliyor? Zaha.
Zaha keşke atsaydım.
Rakibinin şutuna geçit vermedi. Bir anda kontra fırsatı yakaladı.
Low Lautar!
Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
5 maçta 6 gol.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Saha çıktı.
Lau. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Çok güzel pas.
Gabriel Sara vurursa gol olabilir.
Ah be oğlum.
Ve kaleci kurtarıyor. Okay Yokuşlu.
Dakika olmuş 75. Bundan sonrasını Halil Dervişoğlu oynasın.
Onuachu.
<laughs> Ya bizim yedeğimiz neden Halil Dervişoğlu ya?
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı.
Nasıl bir pas?
Gabriel Sara. Zaniolo. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kritik bir pas gönderiyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Hop. Aferin oğlum. Ya ama o topu niye kaptırıyorsun evladım?
Edin Visca.
Zaten maç bitti, biz oyun durana kadar çıkamadık.
Edin Visca. Batagov.
2-0 tertemiz. Hiç şeye gerek yok.
Batista Mendy.
Aynen 2-0 öndeymiş gibi böyle paslaşın Trabzon.
Batista Mendy. Lundstram. Mendy. Bu arada maça bir dakika ekleniyor.
Ya bir dakika zaten bitti.
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor.
Trabzon'u 2-0'la Hulment ve Lautar'ın iki yeni transferin golüyle deviriyoruz.
Mücadelenin kazananı Galatasaray 3 puan alıyor.
Bugün sahada hocanın her istediğini yerine getirdiler. Ve iyi oyunlarını iki farklı
Oy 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 arkadaşlar. Müzik kapalı tabii, telif olmasın diye bütün müzikleri kapatmıştım ama Şampiyonlar Ligi müziği de kapanmış. UEFA Şampiyonlar Ligi zamanı. Hemen bir niteliklerimizi dağıtalım. Şut gücüne verdik. Dengemiz artsın, çevikliğimiz artsın, top kontrolümüz artsın, driblingimiz artsın. Sanırım böyle güzel oldu. Evet, 75'e de çıktı reytingimiz. Hemen bir Trabzon derbisiyle ilgili mütevazi. Yani çok bir şey yapmadık. Evet, Lech Poznan'la oynayacağız. İlk maçımız. Polonya takımı olması lazım. Yani Lech olduğuna göre evet. Bendeki de soru. Hızlıca antrenmanlarımızı yapalım.
Yine mi bu geldi sizin şansınıza? Çok hızlıyız, çok hızlıyız. Uçuyoruz. Dışarı vurduk. Çok güzel kaçırdım topu. Evet, süre doldu zaten. Tamamdır. Bir de ne yapalım biliyor musunuz? Ekstrem sıcak patates yapalım. İlkay'ın saçlar niye öyle ya? Okey. Güzel. Aa, ikili de direkt kaptırdık. <laughs> Okey. Hadi bakalım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi zamanı. Forma maviye beyaz karışmaz artık. Tamam, bakmaya gerek yok. İşte o atmosfer. İşte Şampiyonlar Ligi. İşte Galatasaray. İlk maçında görece kolay bir maçla, kolay bir rakiple.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. EA TV'den ayrılmayın.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Bakalım Polonya takımı Lech Poznan bizi ne kadar zorlayacak?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Lech Poznan Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Ah be!
Zaha!
Yapıştır ve Zaha asistle başladık.
Zaha! Top filelerde!
Zaha! Gerçekte çok sevdiğim bir futbolcu değil de Galatasaray'da ama oyunda iyiyiz.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Hemen aktardık.
Gabriel Sara.
Sara bu arada ilk 11'in vazgeçilmezi falan olmuş burada.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Lautar!
Farkı ikiye çıkaracak golü çok az farkla kaçırdı.
Bu golü atsa onlar için çok daha rahat bir maç olurdu.
Mesela Avrupa maçlarında onlar için değil de bizim için falan demesi lazım. Ya çok eksik var tabii de.
Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor.
Normal.
Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi.
Ah be!
Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti.
Orada şut da çekebilirdim de niyeyse pas veresim geldi.
Topa müdahalesi başarılı.
Sara. Zaniolo. Zaniolo Zaha olacak ya belli ki kanatlarımız. Ben Yunuslarla, Sanelerle, Barışlarla, Şalay ile falan oynamayı hayal ederken oyunun bize yaptığı minik tatlı sürpriz.
Top kaybı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şut çekiyor. Topun gitmesine izin vermiyor. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar.
Ne güzel başladık maça.
Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
O araya girebilseydim be Sara.
Etkili bir müdahale geliyor.
Helal lan Zaniolo. Deyip verdiği pasa bak. Oy, güzel geçtik, güzel vurduk.
Ve bu şutu kurtarıyor.
Torreira garibim de kafaya çıkmaya çalıştı o boyuyla. Doğal olarak da kaptırdı.
Top taç çizgisini geçiyor. Bu taç atışı isabetli olmuyor.
Çok güzel pas.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Hadi oğlum Zaniolo.
Zaniolo şutunu çekebilir.
Ah be, yan ağlar.
Kalenin yakınından sert şut denemesi isabetsiz oldu. Topun şiddetini tam olarak ayarlayamadı.
2'yi bulmamız lazım bir an önce. Hop, Lautar.
Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Singo. Etkili bir pas olabilir.
Benim oyuncu dönene kadar. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Zaha'nın golüyle öndeyiz.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Torreira. Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Şimdi topla oynama sırası karşı takımın.
O nasıl bir pas? Zaha yakıştı mı?
Torreira. Gabriel Sara. İyi bir ara pası düşüncesi.
Çok güzel ara pası.
İleride Zaniolo var. Ve gelen ortayı engelliyor.
Ah be Zani.
Yakın mesafeden vurabilir.
Lautar. Ah be.
Kaleci çok iyi çıkardı. Savunmadaki büyük hata sonrası harika bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasına gönderdi.
Frankowski Zaniolo'nun yerine girdi. Bizim bu yönetim ve teknik direktörün seçimleri şaka mı ya?
Ve fırsat kayboluyor.
Kanat çıkarıp sağ bek almak neden şu an?
Frankowski. Müdahalesi çok soğukkanlı.
Hafif bir baskı geliyor.
Gerçekten Frankowski'yi sağ kanatta oynatıyormuş. İlginç.
Şimdi top rakibe geçiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Sahayla gol mü geliyor?
Hayır, Lautar'la gol geliyor.
Ve gol geliyor. Fark 2 gole çıkıyor.
<laughs> Oyuncumun takılış. <laughs> Ay ay.
Ve golün tekrarını izliyoruz. Öncelikle savunma hattından eser yok.
Zaha çıkıyor ve Jelert giriyor.
Kaleci ise iki rakibine karşı kaderine terk edilmiş durumda.
Yani Allah Allah.
Takım arkadaşlarına ne kadar sitem etse haklıdır.
Okan hocam iyi misin? Kafayı mı yedin? Tam oyunu simüle ettiğinde 2 senede Jelert'le Frankowski kanata mı evrildi gerçek hayattan?
Pas başarısız ve top karşıya geçti. Singo.
Kaptırdık ya.
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Kaleye gönderiyor ve bu top kalecinin üzerine gitti.
Just like to send a special message to Tony Rankin today. Happy birthday, Tony.
Ve rakibine topu kaybettiriyor.
Everybody loves you and is thinking about you.
Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Hücum bölgesinde topu söktü aldı. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Ulan Sara çıkarmadın atayım derken kendisi attı.
Gabriel Sara vurabilecek mi? Ve top ağlara gidiyor. Bu golle fark 3 oluyor.
3-0.
Rakipleri çaresiz kalıyor.
Lautar yerini Halil Dervişoğlu'na bırakıyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Son derece kilit bir ara pası ve az farklı ofsayttan kurtuluyorlar.
Harika bir oyun.
Bunun ardından kaleye yakın.
4-0 kazanıyoruz. Bir de Torreira atmış. Mükemmel. Olabilecek en iyi başlangıçla başladık. Evet arkadaşlar, önce Trabzon'u sonra Lech Poznan'ı yendik. Ligde Fenerbahçe 5'te 5 yapmış 15 puanda. Biz 12 puandayız. Dediğim gibi bir tane maçı simüle ettim, Eyüpspor maçını ve direkt yenildi. Yani yenildiğimiz takıma bakar mısınız? Tek galibiyeti var, bizden aldı. Ya saçmalık ya. Ya simülasyonda böyle şeyler yapmayın ya. Gençler Birliği ikinci. Oh my god. Biz de Beşiktaş'ta oynuyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda Beşiktaş maçı ve Avrupa'da devam edeceğiz. Fenerbahçe maçı var. Roma maçı var. Harika bir fikstür bizi bekliyor. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.